Arkadaşlar merhaba. İspatlarla Geometri serisinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde üçgende açılarda kullandığımız birkaç teoremin ispatını yapacağız. Öncelikle şu ispatı yapalım. Elinizde herhangi bir açıortay olsun. Yani açı verelim önce. Örneğin elinizde şöyle bir açı olmuş olsun. Diyelim ki burası BAC açısı olmuş olsun. Bu açının açıortayını çizersek şu şekilde. Burada D diyelim. Şurası yani AD ışını bir açıortay olsun. İlk olayımız şu. Açıortayın üzerinde alınan herhangi bir noktadan, yani AD ışının üzerinden alınan herhangi bir noktadan açıortayın kollarına inilen dikmeler birbirine eşittir. Şimdi nedeni ne bunun? Şuraya ben E dersem, şuraya F dersem, şuraya da K dersem örneğin şu uzunluk bu uzunluğa eşit oluyor. Aynı şekilde şu parçalar da birbirine eşit oluyor. Bunun nedeni aslında çok bariz. Şöyle, şu ortada oluşan AFE üçgeni ile AKE üçgenine bakarsanız bu iki üçgenin ortak hipotenüsü AE. Aynı şekilde burası açıortay olduğu için birbirine eşit. 90 dereceler zaten birbirine eşit. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şurası da bir açıortay oluyor. Yani FEA açısıyla AEK açısı eşit oluyor. Yani bu üçgenler kenar açı kenara göre veya açı kenar açıya göre birbiriyle eş olmuş oluyor. Yani bu üçgenler eş olduğu için açıortayın üzerinde alınan herhangi bir noktadan açıortayın kollarına inilen dikmeler birbirine eşittir. Yani F uzunluğu EK'ya eşit. Benzer şekilde AF de AK uzunluğuna eşittir. Şimdi ön bilgimiz bu. Şimdi üçgende açılarda nasıl kullanacağız bunu? Üçgende açılarda şöyle bilgi veriliyor. Elimizde herhangi bir üçgen olsun. Örneğin şöyle bir tane üçgen vermiş olsun. ABC üçgeni. ABC üçgeninin herhangi iki köşesinden açıortay geliyorsa, yani diyelim ki şuradan bir açıortay çizmiş olsun. C'den de bir açıortay çizmiş olsun. Şurası bir açıortaysa, aynı şekilde burası da bir açıortaysa bu geldiği noktaya da örneğin D noktası diyelim. Eğer bunlar açıortaysa iddia edilen şey şu. A'dan gelen yani AD uzunluğu da açıortaydır. Nedeni şu. Aslında bu önceki özelliği vermemizin nedeni bu. Bunun ispatını yapabilmek için. Ben D noktası BD açıortayının üzerinde olduğu için buradan açıortayın koluna dikindirirsem, aynı şekilde sol tarafa dikindirirsem ilk özelliğe göre bunlar zaten birbirine eşit. Eşlikten dolayı. Yani ne oluyor? Şu uzunluklar birbirine eşit. Şuraya ben E dersem, buraya ben F dersem DE ile DF uzunlukları eşit. Aynı şekilde DC de açıortay olduğu için sağ tarafa dikindirirsem açıortayın koluna burası da eşit olmuş oluyor. Yani bu uzunluk da eşit. Dolayısıyla Ben buradaki AD uzunluğunu çizersem AED üçgeni ile ADK üçgenleri de eş oluyor. Neden? Çünkü bu iki üçgenin ortak hipotenüsü bu AD uzunluğu. Gördüğünüz gibi ED uzunluğu DK'ya eşit. Pisagor'u sağlaması için şu uzunluklar da eşit olmak zorunda. Yani bu üçgenler gördüğünüz gibi birbiriyle eş oldu. Dolayısıyla burası da açıortay olmak zorundadır. Yani bizim bileceğimiz olay şu. Herhangi bir üçgende iki tane açıortay bir D noktası gibi herhangi ortada bir noktada birleşiyorsa üçüncü köşeden gelen doğru parçası da açıortay olmak zorundadır. Ve bu D noktasına iç teğet çemberinin merkezi deniyor. Yani şu EFK noktalarında teğet olacak şekilde bir çember çizilir ve D noktası bu iç teğet çemberinin merkezi oluyor. İkinci olayımız da buydu. Açıortaylarla ilgili şöyle bir olayımız daha var. Size sorularda herhangi bir üçgen verip iki tane açıortay veriyorsa, yani şu şekilde ABC herhangi bir açıortay üçgen olsun. Şu B ve C'den gelen iki tane açıortay verilmiş olsun. Şu şekilde iki tane açıortay verilmiş olsun. Eğer iki tane açıortay bir noktada kesişiyor ve kesiştiği yerdeki açıyı verip A'yı soruyorsa ya da A açısını verip buradaki D açısını soruyorsa bunlar arasında bir bağlantı var. Genelde A açısını verip D açısını sorar veya tam tersini de sorabilir tabii ki. Şimdi biz ne yapacağız? Buraları harflendirerek gideceğiz. Örneğin bir tanesine isim verelim. A açısına örneğin X diyelim. D açısı X cinsinden neye eşit onu ispatlamaya çalışalım. Şimdi benim yapacağım olay şu. Şuradakileri harflendiriyorum açıortayları. Buralara AA diyorum. Aynı şekilde şuradaki açılara da BB diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada ABC üçgeni ile BDC üçgeninin iç açıları toplamından gidebiliriz. Yani BDC üçgeninin iç açıları toplamı şu. Bize sorulan açıya da mesela örneğin Y diyelim. Biz Y'yi X cinsinden bulmaya çalışıyoruz. Yapacağımız olay şu. BDC üçgeninde iç açıları toplamını yazarsak A artı B artı Y eşittir 180. Aynı şekilde ABC üçgeninde iç açıları toplarsak 2A artı 2B artı X eşittir 180. Gördüğünüz gibi bu ifadeler zaten birbirine eşit. Bizden istediği şey X'i Y cinsinden ya da Y'yi X cinsinden istediği için üstteki denklemde A artı B'yi çekip alttaki denklemde yerine yazabiliriz. Yani gördüğünüz gibi şu ifadede, yani birinci ifadede A artı B'yi çekip alttaki denklemde yerine yazarsam. Gördüğünüz gibi burada A artı B neye eşit? Şuraya yazalım. A artı B 180 eksi Y'ye eşit. Bu bulduğum ifadeyi şurada yerine yazarsam iki parantezinde hatta 180 eksi Y oluyor. Artı X eşittir 180. Bunu da düzenleyeceğiz. Dağıtırsam olayı. Ne yaptı? 2 çarpı 180 360. Eksi 2y artı x eşittir 180. Bizden istediği şey y olduğu için y'yi yalnız bırakmaya çalışacağız. 2y'yi sağ tarafa alırsam 2y oldu. 180'i sol tarafa atarsam gördüğünüz gibi 180 artı x oluyor. Her tarafı 2'ye bölersem y eşittir 90 artı x bölü 2 elde edilmiş olur. Yani bu bizim kitaplarda öğrendiğimiz A açısını verip açıortayların arasındaki açıyı sorarsa, yani iç açıortayların arasındaki açıyı sorarsa 90 artı A bölü 2 diye ezberlediğimiz teoremin ispatı. Bu şekilde olmuş oldu. Devam edelim. Size bir açıortayla ilgili bir özellik de şöyle veriyorlar. Onun da ispatını yapalım. Örneğin herhangi bir üçgende, önce şunu söyleyelim. Herhangi bir üçgenimiz olsun şu şekilde. Eğer bu ABC üçgeninin dış açıortaylarını çizerse, yani şu BA'yı biraz uzatıp BC'yi biraz uzatıp buralardan açıortaylar çizersek, bakın böyle geliyor açıortay. Burası da bir açıortaysa şu açıortayların birleştiği noktaya D diyelim mesela. Bu D noktasına da dış teğet çemberi diyeceğiz. Nedeni şu. Önce şunu söyleyelim. Herhangi bir ABC üçgeninde AD dış açıortay, DC dış açıortaysa şu B'den gelen, yani BD uzunluğu da açıortaydır. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Neden? Nedeni şu, aslında ilk verdiğimiz özellikle ispatlanıyor. Biz biliyoruz ki açıortayın kollarına inilen dikmeler eşit. CD açıortayına göre ben D'den buraya dikindirirsem, benzer şekilde buraya dikindirirsem bu dikme parçaları birbirine eşittir. Yani ben buraya E dersem, şuraya F dersem, biliyorum ki DE uzunluğuyla DF birbirine eşittir. Aynı şekilde AD açıortayına göre DF ile de yine sol tarafa dikindirirsem buradan açıortayın koluna şu dikmenin ayağı da mesela K dersem DK da bunlara eşittir. Ben biliyorum ki BD'ye göre, yani tüm şekle bakarsanız, tüm şekle baktığınızda gördüğünüz gibi buradaki DK uzunluğuyla buradaki DE uzunluğu eşit olduğu için bu DE uzunluğuna göre ne oldu? BDK üçgeni ile BDE üçgeni eş oldu. Eş olduğu için burası da açıortay olmak zorundadır. Yani aslında bileceğimiz olay şu. Herhangi bir üçgende iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncü köşeden gelen de açıortaydır. Mesela AD'ye verip BD'nin açıortay olduğunu söylerse aynı nedenden dolayı CD de açıortay veya CD ile BD açıortaylarını verirse aynı şekilde AD de açıortay olmak zorundadır. Yani iki tane açıortay verirse içeride veya dışarıda fark etmez. Üçüncü köşeden gelen doğru parçası da veya ışın da bir açıortay olmak zorundadır. Ve bu D noktası dış teğet çemberinin merkezi deniyor buna. Yani şöyle bir çember çizersek yaklaşık.
Şu noktalardan geçecek tabi. Şöyle teğet olan böyle bir çember oluyor. Devamını çizmeyelim. Bu şekilde devam ediyor. Yani şu D noktası merkez oluyor. Bu DF, DE ve DK'da dış teğet çemberin yarıçapı olmuş oluyor. Bu bilgiyi veriyorlar. Bilmemiz lazım. Ayrıyeten dış açıortaylarla ilgili şöyle bir özellik veriliyor. Onu da ispatını yapalım. Elimizde herhangi bir şöyle bir üçgen versin. Şuradan bir açıortay geliyor. Buradan bir açıortay geliyor. Burasına ben A dersem, şurasına ben B dersem, şuraya C dersem, buraya da D dersem, eğer şurası açıortaysa iç açıortay, CD bir dış açıortaysa, biz biliyoruz ki yukarıda ispatladık. AD'yi birleştirirsem burası da bir açıortaydır. Onu zaten biliyoruz. Şimdi burada verilen özellik de şu. Şuradaki açı alfa iken şuradaki açı 2 alfa veya tam tersi, işte şuradaki tersini verir. Şuradaki açıyı verir 2 alfa. Şuradaki açının alfa olduğunu söyler. Bunu ezbere biliyoruz ama ispatı nasıl onu yapalım. Mesela 2 alfayı verelim. Diğer taraf neden alfa? Veya alfayı verelim. İçerisi neden 2 alfa ona bakalım. Ben 2 alfadan başlıyorum. 2 alfa diyerek başladık. Şimdi şuradaki açıortayları isimlendireceğim. Buralara x x dersem, bu ifadelere y y dersem, benim bulmam gereken şey şu açı. Yani ben bu açıya beta dersem, beta alfa cinsinden neye eşit onu bulmaya çalışıyorum. Yapacağımız hareket şu. BDC üçgenine göre biz biliyoruz ki iki tane iç açının toplamı şu dış açıya eşittir. Yani bu y dediğim şey aslında neye eşit? Gördüğünüz gibi y dediğimiz ifade x artı beta'ya bir kere eşittir, bu bir. Daha sonra yapacağımız hareket ABC üçgenine göre şu açıyla iç açıyla şu iç açının toplamı da buranın tamamına eşit dış açıya. Yani yazacağımız olay şu oluyor. 2x artı 2 alfa da neye eşit? 2y'ye. Ben y'nin ne olduğunu zaten bulmuştum. Onu buradaki denklemde yerine yazarsam 2x artı 2 alfa eşittir. 2 ile çarpıyorsunuz. 2x artı 2 beta oluyor. Dolayısıyla buradan ben sadeleştirmeleri yaparsam 2x'ler birbirini götürdü. 2 alfa eşittir 2 beta kalıyor. Yani olayı toparlarsak şu 2x'ler birbirini zaten götürdü. 2'ler de götürdü. Buradan ne geliyor? Alfa eşittir beta gelmiş oluyor. Yani ben buradan ne anlıyorum? Beta'nın alfa eşit olduğunu buldum. Demek ki bir ABC üçgeninde bir iç açıortayla bir dış açıortay bir noktada buluşuyorsa, D noktasında kesişiyorsa şu açı şu içerideki açının yarısıymış. Yani bunu tabi ezbere bilirseniz pratiklik sağlar ama burada iki iç bir dış olayıyla da siz kendiniz de bulabilirsiniz. Bu da diğeri. Bir özellik daha vereceğiz. Şöyle devam edelim.
O da şu. Onu aslında iç açıortaylarda söylemiştik az önce. Onun benzeri bir olay. Size böyle bir tane üçgen verir. Şu şekilde. Eğer bir ABC üçgeni tanımlayıp dış açıortayların şöyle verirse, şuraya da D diyelim yine. Dış açıortayların kesiştiği noktanın dış teğet çemberinin merkezi olduğunu zaten yukarıda söyledik. Bize ne soracak? Mesela şuradaki A açısını verip D'yi A cinsinden sorabilir. Ya da D açısını verip A'yı sorabilir. Biz bir tanesini yapalım. Mesela A açısına alfa deyip D açısına beta diyelim. Beta'yı alfa cinsinden bulalım. Yine harflendirerek gideceğim ben burada. Şöyle buradaki açıortayla resim verelim yine. Ben bu açıya A dersem bu açı A oluyor. Şuradaki açıya B dersem buradaki açı B oluyor. Ve benzer şekilde şu açıları da yazarsak, yani şurası gördüğünüz gibi 180 eksi A, 2A. Şurası da gördüğünüz gibi 180 eksi 2B oluyor. Ben burada BDC üçgeni ile ABC üçgeninde iç açılar toplamını yazarsam zaten alfa beta cinsinden nedir veya beta alfa cinsinden nedir çıkacak oradan. Şimdi ABC üçgeninin iç açıları toplamını yazarsak, yani alfa artı 180 eksi 2 alfa artı 180 eksi 2 beta eşittir 180. Burada 180'leri götürürseniz ne gelmiş oluyor? 180'lerden bir tanesi gitti. İfadeyi toparlarsam örneğin alfa artı 180 neye eşit olmuş oldu? 2 alfa artı 2 beta eşit olmuş oldu. Bu bir. İkinci olarak da şunu yazabiliriz. BDC üçgeninde iç açıları toplarsak görüyorum ki orada A artı B artı beta eşittir 180. Şimdi biz alfayı beta cinsinden istediğimiz için alfa artı A artı betaların yerine değerlerini yazmamız lazım. Biz yalnız şurada alfa ile beta yazdığımız yerler AB olacak. Onu yanlış yazmışım. Hemen düzeltelim. Yani şu A, alfa beta dediğimiz yerler zaten alfa artı, A artı beta. Buraya A demiştik. Buraya da B demiştik. Buralar ne olmuş oluyor? 2A artı 2B olması gerekiyor. Burası da ne olmuştu? Alfa artı 180'di. Şimdi burada ne yapacağım? Alttaki ifadede A artı B'ni şu tarafa atarsam, yani sağ tarafa atarsam A artı B 180 eksi beta olmuş oluyor. Bu bir. Şu bulduğumuz ifadeyi yukarıdaki denklemde, yani şu denklemde yerine yazarsak ne oluyor? Şimdi ne yaptım? Alfa artı 180'i aynen yazdım. 2 artı 2B olduğu için şu ifadeyi 2 ile çarpacağız. 2 parantezinde 180 eksi beta olmuş oluyor. İfadeyi dağıtırsam alfa artı 180 eşittir 360 eksi 2 beta olmuş oluyor.
Buradan bize beta istediği için beta'yı yalnız bırakalım. Yani 2 beta'yı sol tarafa, soldaki ifadelerin hepsini sağ tarafa atalım. Yani sonuçta ne kaldı elimde? 2 beta eşittir 180 eksi alfa kalıyor. Her tarafı 2'ye bölersem beta eşittir. Gördüğünüz gibi 90 eksi alfa bölü 2 olmuş oluyor. Yani herhangi bir ABC üçgeninde dış açıortayların arasındaki açı, yani D açısı, yani beta açısı şu A açısını vermişse eğer 90 eksi bu açının yarısı olarak bulunabiliyor. Evet, bu ispatla da bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bu tarz ispatlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.